Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen'le beraber Doors'a giriyoruz. <laughs>
Aa, sen neyin
Arkadaşlar ben Ahsen'in telefonunu çalınca geziyorum. Normalde böyle değil ama. Tıklayıp şimdi yemek alalım.
Gel gel. Nerede bu anahtar?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ahsen bu oyunu hiç sevmiyor. Zor. Açıyorum. Açtım. Gel benimle.
Açtım.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ben.
Hiçbir şey yok.
Her yere bak.
Ben dolabın içine girdim.
Hı, para geldi bana.
Parayı sen de gelsene.
Dolabın niye içine giriyorsun?
Girmedim, buradayım.
Hı, tamam.
Işık yok.
Bir de ilkten ölürsek hiç şaşırmayacağım. Çık bakayım. Burayı ben yapıyorum.
Biliyorum.
Bak bana bir şey.
Bana geldi o.
Ya bir git.
Hadi. Ben açtım kapıyı.
Tamam ben girdim zaten. Bak bunu ben yapacağım. Buna dokunma.
Bana bir sürü para geliyor.
Bana hiçbir şey yok. Çıkma.
Kapatmıyorsun dolapları açınca.
Açık kalsın. Oy dur.
Ben geçiyorum.
Bana para gel. Al. Dolabın önüne gel.
Neden?
Mi? Işıklar gitmedi değil mi? Sanki ışıklar gider gibi oldu az önce.
Geldi. Işıklar gidince giriyor muyuz?
Evet.
Şimdi mi?
Bilmiyorum ki. Neyse gel. Buraya girilmiyor. Ay karanlığa gireceğiz mecbur.
Çok karanlık. Ben hiçbir yeri göremiyorum.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ha.
Hı.
Buradan mı gideceğiz? Öbür kapıdan değil mi?
Evet. Değil.
Ha, şunlara bakalım.
Şunlara bak.
Ben de bura benimdir.
Şu ay kapmış şuraya. Neyse burası bitti mi aynen.
Bana çakmak çıktı, kullanmıyorum.
Aa bu.
Nasıl kullanmama şansım yok.
Kullanma sakın. Tüh. Neyse. Burada bir şey yok.
Bire bassam gidiyor.
Burada bir şey var mı?
Aa, bire bastım gitti. Kullanmıyorum yani.
Tamam zaten bilmiyor muydun?
Bura benimdir. Emine çık, şura benimdir.
Çık çek dolabı.
Ben geçiyorum ay valla.
Ben de geçiyorum.
Sinirim bozdu. Çakmağı açayım mı?
Uzun yere kadar gidebilirim. Burası benim. Gelme buraya.
Burası da benim, buraya gel.
Ay hepsinden neredeyse şey çıktı.
Ne?
Eşya çıktı yani para.
Bana bir tane çakmak çıkmıştı. En azından çakmak.
Şunu al bakayım. Hepsine iyi bakalım. Ben Doors'un sesi bence kısık değil mi? Dur bakayım.
Ben de kısık ama ben açamıyorum.
Çok da açık olmasın. Oo, düşüyor düşüyor.
Emine bende hiç açık değil.
Ben düşürdüm. Çok sesli.
Ben Emine senden duyarım, biraz aç aç.
Sesi az.
Biraz aç, ben duyamam yoksa.
Aç.
Hadi. Sene
Açayım.
ses geldi mi?
Açtım. Gel. Gel bakayım bu kapıdan mı diyeceğim.
Bence bir şey oldu.
Şu kenardan. Aç. Çık bakayım.
Çakmağı alıyorum. Yapamadım. Aa, yaptım.
Ne yapıyorsun?
Yaptım. Karanlık da orada.
Yakmasana.
Orada. Oradan mı? Neredesin?
Ses geliyor. Yamuk.
Emine neredesin?
Kesin bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum.
Emine dur, dur, kaçıyorum.
Ben bunun önünde bekleyeceğim. Bu benimdir.
Bak ben girmiyorum.
Ya! Ben hemen gidiyorum. Sen beni öldüreceksin.
Emine, Emine ölüyorsun.
Bakmıyorum ki şuna.
Bakmayınca ölmüyor musun?
Evet.
Emine önümden mi geçiyor benim? Baksana bir bana.
Ölüyorsun.
Ama dolabın içindeyim.
Bakma. Dolabın içinde kalınca ölüyorsun zaten.
Bakmıyorum. Niye bakmıyorum?
Ölüyorsun.
Neden?
Çünkü dolabın içinde kalamazsın. Çık dolabın içinden. Hep yere bak. Yere bak her şey. Göremiyorum bile önümü.
Merhaba.
Orada bir şey yok, girme. Sakın.
Gitti mi canavar?
Hayır, gitmiyor ki bu. Anahtar lazım. Anahtar bulsun ya.
Nasıl bulayım?
Bilmiyorum. Geçtiğimiz yerlere bak.
Ha, burada dolap buldum. Buraya bakacağım.
Bak.
Burada bir cam varmış.
Cam mı buldun?
Evet.
Tamam al. Gelmiyor.
Aldım mı? Çünkü canım çok az.
İçsen.
Gitti mi? Nasıl içiliyor?
Gitmiyor ki bu. Kafan şey bir şekilde geçiyorsun.
Yere bakmıyorum ama ona da bakmıyorum, olur mu? Ama bak ölmüyorum şu an.
Ay yere bakarsan olur. Ya buldum ben.
Canım çok az.
2 saattir gözümün önündekini göremedim.
Nerede?
Ben buldum.
Ben seni göremiyorum.
Açıyorum ben, gel.
Göremiyorum. Bu kapı burası. Emir canım çok az.
Açtım.
Emir canım aşırı az. Bak.
İçsene.
Nasıl içiliyor bende de?
Işıklar yanmasın.
Yani arkamızda mı?
Hayır sen bir dolaba yap, burası benim. Yap gir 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 ben. Hani öldüm.
Ama girdim.
Zamanda girmedim. Ben devam ediyorum.
Bende can var.
Öldüm, niye öldüm? Senin eşyalarını alayım Özgür. Aldım. Sağ ol.
Biraz ses yapıyorum. 3 tane açtım.
Aç. Sen de beni izle o zamana kadar.
İzliyorum.
Ay. Nasıl korktum bir an öyle gelince. Ya,
30 Robux istiyor ya.
ne için?
Can. Normalde. Baksana şuna yakma.
Koş. Niye yakayım boş boşuna? Can aldım.
Acana ne?
Can aldım can.
Ha. Canın ne kadar?
Benim canım 100.
Benim çok azdı o yüzden de.
Uy. Yanlış. Şeyin altına girdim. Ben diyorum ne oluyor? Açıyorum. Tamam. Buradan da böyle çıktı. Şuraya bakalım.
İzlemeyeceğim seni.
İzleme beni. Ay yok. Hiçbir şey yok burada. Aha buldum. Gel küçük. Koş git aç. Emine koş. Yaparsın Emine, yaparsın.
Sen gelene kadar bir gireyim mi?
Oo. Gir.
Bir kişiliğe girdik. Ben şu iki kişiliğe gideyim. Tek başıma.
Eyvah.
Tek başımayım buralarda.
<laughs> Korktum.
Tek başımayım buralarda.
Öncelikle şuraya karıştırıyoruz.
Tek başımayım buralarda.
Ben burayı hiç hatırlamıyorum. Kaç gün oyuna girmemişim.
Tek başımayım buralarda.
Ben hiç hatırlamıyorum. Ne yapayım?
Çıkmaya karar verdim. Son anda, son bir saniye kala çıkmaya karar verdim.
Yok.
Kız girince çıktı ama. Yani.
Ben buraları hep unutmuşum.
Ya bu kız ikide bir çıkıyor ya, ben çıkıyorum.
Şuradan mı gidiyorduk?
Sen geç. Bakın adam.
Ben buranın her yerini unutmuşum. O kadar zamandır oynamıyorum ki.
Çi, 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 çi.
Ben bayağı güzel dedim.
Çi, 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 çi.
Bu çocuğa ihtiyacım var.
Senin ölmene daha ne kadar var?
Çok.
O zaman ben bir tur oynamayı yapmışım.
Evet.
Işıklar yanıp sönünce ben şey yapmıştım.
Ve ses gelince. Tam ses gel, çok ses çok geldiğime başladığında yapıyorsun.
Evet. Doğru değil mi? Doğru. Hadi gel bakalım.
Ay ışıklar geldi. Ben bu korkuyla
Zamanında bir tane adam vardı çocuk. Ben seni bekliyorum.
nerede pusuyor? Evet.
Karanlık bir
Çok ses.
Ya bu oyunu ben anlamadım ya.
Çok.
Anladın mı ben?
Korkuyorum. Çünkü yapamayacağım.
Ne çocuk? Bu yanlış kapı mı?
Evet. Gel gidip geldi ışıklar. Işıklar gidip geldiğinde gidiyoruz, giriyoruz değil mi?
İşte.
Tamam şimdi.
Çakmak aldım ben de sana. Şimdi gidiyoruz.
Kesin alacağım öyle bir şey ki yani.
Ben de çakmak var full. Ne var? Bu çocuk çok yavaş. Evet.
Ölmem o kadar az kaldı. Işık yanıp yanıp sönüyor. Girdim. Girdim, tam zamanında girdim.
Evet.
Sen de konuşuyorsun kendi kendine.
Ay, ya çocuk aldı ilacı.
Açayım.
Aldım ben. Ben şu ilaçlara bakayım ben.
Çok az kaldı şeyim. O kadar az kaldı ki ışığım bitti.
Çocuk gitmiş lan.
Yanlışlıkla girdim.
Çocuğu yok ki benim. Sonsuz gidiyor.
Ya sen nasıl bir çocuğa denk geldin?
Abi kapımdan bakalım. Hadi gel be. Gelsene çocuğum.
Hayır girme girme çocuğum girme. Evet. Korkuyorum.
Gel buraya. Gel buraya.
Eyvah koşmalı bölümse ben bittim.
Hadi gel, hadi hadi.
Koşmanın yoluna geldik. Öleceğim. Koşmanın yoluna ilk defa geliyor.
Bu ne be?
Bu ne? Koş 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 koş.
Ben de
Öldüm mü? Öldüm. Bay bay. Çok kötü.
Beni gördün mü?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.